Hepinize selamünaleyküm. Şükrü Yakar kanalına hoş geldiniz. Ve <laughs> Fikret abim de hoş geldi.
Biz mekanın sahibiyiz de yani hoş bulduk ya.
Evet abi, bugün ne anlatıyoruz izleyenlerimize? Neye açıklık getiriyoruz?
Valla anlatacak çok şey var. Celal Beyler şu an Taras'talar. Onların yapmış olduğu hataları, bize yaptığı, giydirdikleri, yaptıklarını bir bir deşifre etmek için geldim buraya.
Şu flash gözünü mü alıyor?
Basın açıklaması yapıyorum.
Sözünü kestim ama.
Biraz alıyor, biraz alıyor. Ha, tam gözümü tutma, aşağılar olur olur.
Şöyle yapsam. Heh.
Balkon konuşması gibi olacak ama biz insanlara iyilik yaptık. Bizim kuşumuzu onlara verdik.
Şu tarafa doğru baksan daha iyi değil mi?
Yok.
Şu tarafa doğru.
La olmuyor lan. Neye bakayım ya? Işık gözüm alıyor. Tavşan gibi oldum burada. <laughs> Kımıldayamıyorum. <laughs> Sadece ışığa bakıyorum.
Tamam.
Neyse. Velhasıl kelam. Tüntaş kanalında yapılan konuşmalarda bir takım iftiralara uğradık. Mağdur edildik. Yapılan iyiliklerimiz gözde gözükmedi. Ama en önemlisi biz onlara iki tane kuş verdik. Birini istemeyerek, birini isteyerek. Biz onların kuşunu yakaladık. Bir şey yapmadan sağ salim verdik. Kanı kuyruğu sağlam bir şekilde. O insanlar bizim kuşumuzu çektiler. Kanadını, kuyruğunu ızdırap çektirdiler. Hayvanseverler bunu bilirler. Kuşun kanadını çekilmesi çok kötü bir şey. İnsanın bir saçı çekilmesi gibi, bir burun kılın çekilmesi gibi. Hepsini geçtik. Orada abim bu Şükrü Serhat'tan bir degobaj almış. Degobajın hikayesi de el arabadan, hurdacıdan 10 TL'ye alıyor. Hurdacı ekmek parası kazansın, ekmek yesin diye. Degobaja ihtiyacı yok ama alıyor. Sonra velhasıl kelam degobaj bizim kümesi yapmak için sağda solda lazım oluyor. Şükrü abim Serhat'tan degobajı istiyor. 10 liralık degobajını istiyor. Diyor ki degobajın varsa ver. Degobaj da yarı bozuk yarı çalışıyor. Hani ittire ittire. Destere gibi kullanıyoruz. Fişe takıyoruz. Ses geliyor. Destere gibi kesmiyor. Elimizle destere gibi kullanıyorduk. Hani Serhat'tır dedik. Hani adam bir şekilde almış. Ama bu degobajı biz adamlara geri vermemiz gerekiyor. Abim köye götürdü dedik Serhat'lara. Ama abim köye götürmemiş. Kömürlüğe koymuş. Fazla randıman vermediği için. Zamanca toz toprak olmuş. Bir de suya girmiş bu. Makine bozulmuş. Çalıştıramadık biz. Şimdi Serhat'a mahcup olmamak için ben de
Mahcup olmamak için değil ki. Zaten makine çalışmıyor doğru düzgün.
ya makine çalışmıyor da bunu kim ispatlayacağız? Adamlar bizi gömer de gömer, gömer de gömer. Yenmiş de yenmiş, yenmiş de yenmiş.
Ha, orası ayrı.
Ondan sonra dedim böyle olmayacak dedim. Madem
Tamam, boşalt hepsini.
Serhat bize Madem Serhat bize bir istemeyerek de olsa bir iyilik yapmış, degobaj vermiş ama bozuk ve bozuldu şu an. Biz de ona kıyak olsun diyerekten gittim kendi ellerimle dünyanın son harikası, Japon harikası. Almanlar peşimizden gezdi, bu markayı üretmek için patentini istedi. Vermedim. Patenti de bende. Son ürün tek ürün.
Bizim arkamızdan niye koşuyor?
Numune. Bunun ürünü sadece degobaj değil.
<laughs> Japonya'ya yap.
Evet açıyoruz. Buyurun. Açıyorum.
Sıfır ürün.
Sıfır. Eksilerde sıfır da değil.
Sıfır bozuk makine.
Adamlar bize madem degobaj vermiş, biz bozuk olduğu için yenisini alıyoruz. Ama adamlar bizim kuşumuzu yakaladıkları zaman kanadını kuyruğunu çekiyorlar. Bakalım bu durum karşısında şöyle de bir Japon harikası. Yani Japon'a da ne?
Şey var mı? Testeresi falan var mı içinde?
Var, şeridi var, bıçağı var.
Bıçağı var mı işte içinde?
Var. Ölçüyor, kendisi kesiyor. Hani ustaya da gerek yok.
Makine fişi takıyorsun, bırakıyorsun.
Tabii canım tabii, beynine programlıyorsun çizim yerini.
Tam Serhat abi.
Tahtanın üstüne koyuyorsun. Serhat gibi beceriksiz ustalar için şeyde folluk yapamıyormuş bizim yüzümüzden. Ayakları, kömürleri. Bıçağı nerede lan? Evet.
Bıçağı da var. Tamam. Tamam.
Testeresi, alyanı
Bütün takım halinde.
takım halinde, sıfır halinde ben bunu Serhat'a vereceğim. Bizim maskamızı almadım. Kelebeğini verdim, çapar kelebeğini. Mavi kelebeğini saldım. Allah Mevlam kayra. Bir de yetmiyormuş gibi bozuk dekopajına karşılık sıfır Japon harikası. 3 ileri 5 geri. Böyle bir degobaj aldık. Bakalım bu sefer bize ne diyecekler, ne giydirecekler. Bu kadar yaptığımız iyiliğin karşılığı ne olacak? Belki bir dönek verirler dedik. O da kör topalı veriyorlar. Vallahi.
Başka türlü de vermezler zaten.
Yani buradan ben Sercan Apal'a sesleniyorum bana yaptığı desteklerden ötürü. Dobra dobra konuşan arkadaşlarımız da var gruplarda görüyoruz. Halil İbrahim abi de iyi abimizdir. O da bizi tanıyacak zaten.
Zekeriya. Abi.
Zekeriya Bozdoğan değil mi?
Evet. O abimiz.
O abimiz de güzel yorumlar yapıyor. Hani bazen bize de <laughs> yüklense de <laughs> Serkan İrlandalı da hani
<laughs> O abimden yana <laughs> bizi öldürmeye çalışıyor. Öldürtmeye çalışıyor.
neredeyse biz abimizi biz düşmanmışız gibi davranıyoruz. Biz abimize düşman değiliz ya. Ha benim abim Murat'ın da abisi. Bakmayın sen ben görünüş olarak, kilo olarak ondan büyüğüm, ağırım ama yaş olarak Şükrü benim abim. Ya toparlayacak mı? Ne yapak? Bıçağı vermesek mi acaba?
Toplarız. Bir de ben izleyici arkadaşlara sürpriz yapacağım. Senin de haberin yok. Şükrü abimin de haberi yok.
Neydi? Ne yap?
Çekiliş diyordum ya 2000 olsun diye.
Ha, Milli Piyango'ya el attık. <laughs>
<laughs> 2000 oldum mu çekiliş diyordum ya.
Evet.
2000'i beklemiyorum. Şimdiden çekilişi Koyayım diyorum.
Ha, 2000 az diyenler vardı. 2000 de gerekmiyor.
Yani 2000'de de gerek yok. Şöyle video kamerayı sen al.
Yıldırım Demirören duymasın bak. Milli Piyango.
Şu kuş kaç tane?
Tamam. Dur dur.
Şu anda tam aklımda değil.
Kuşları nasıl bir çekiliş yapmayı düşünüyor?
Ya seçenek var işte.
Nasıl yani?
Bir tane de.
Tamam. Arkadaşlar ben de şu an öğrendim. Bu çekilişe ben de bilet alacağım. Belki bana çıkabilir. <laughs> Çıkarsa size ucuz fiyata satarım.
Biletler 100 lira.
100 lira mı? Allah Allah. Ulan sayısal loto oynarım daha iyi. <laughs> Çılgın sayısal var. Ben de çılgın sayısal oynuyorum. Normal sayısal bana az geldi artık. Çılgınlık bizde var ya. Ana.
Şekeri posta zaten videolarda gözüküyor bizim kuşumuz.
Evet, şekeri posta.
Erkek.
Tamam. Bak bak kan.
Ya bu.
Ha, bu da neydi?
Mavi baskanın eşiydi. Dönek kırması. Dönek diye verdiler de.
Ben de dönek diye yakalamıştım. <laughs>
Dönek kırması bence bu.
Ya soyundan varsa yine bir şey yapar hani düz uçar.
Bu dişi. Başka ne verek?
Şimdi çekilişi nasıl yapacaksın? Çekiliş derken
Anlatacağım abi. Kuşu göstereyim. Başka ne verebiliriz? Seçeneklerde ne olabilir?
patates kızartma makinesi, tost makinesi olabilir. Mangalı vermeyelim. Mangal bize lazım. Halil İbrahim abi diyor ki paso diyor yemeğe düşünüyor diyor. Va, insan fikri neyse zikri de olur. İşim gücüm yemek. Başka daha ne olsun?
Arka tepe.
Aha.
Erkek.
Bunun eşi var ya.
Ha?
Bunun eşi var. Ne veriyor bu kuş?
Olsun.
Eşi de bonus mu vereceğim? Ne yapacaksın?
Eşi şu anda pek uçmuyor.
Tamam eşini ver o zaman. <laughs> Uçalım ya. Arkadaşlar buraları biz montajla sileceğiz herhalde. Siz göremeyeceksiniz.
Yok. Kaç oldu şimdi?
3 oldu.
3 tane mi?
2 posta, bir kelebek.
2 posta değil.
Ha bir dönek. Dönek kırması, posta.
O zaman bir de 4 olsun. Bu yakaladığımız posta. Serhat abiler istedi. Eğer
Serhatlar istedi kuşu. Bu akşam bir kuş yakalamıştık da onu söylüyor.
tamam, o videonun önüne koyacağız zaten de.
Tamam onu da
Eğer Serhat abi kuşu istemezse o da çekilişte.
tamam şimdi çekilişin nasıl yapılacağını nasıl bir
Şimdi 3 tane seçeneğimiz var abi.
Ayda.
3 seçenekte çekilişi zaten yorumlara yazacaklar. Kimin ne istediğini, istediği değil. Ama şöyle bir şey var. Şimdi il dışında gönderemeyeceğimiz için İstanbul, Avrupa yakası olursa daha iyi olur. Gelip alabilecek olurlarsa daha daha iyi olur. Öbür türlü bir çare bakılır.
Niye o Bursa'dan geliyordu ya Serkan gönderiyordu Celal'lara. Koruya eve koyuyorsun.
İşte o gönderme aşaması şu anda biz yapamayız o kadar da.
Metro.
İşte Avrupa yakasında işte Esenler, Bayrampaşa, Bağcılar, iki telli.
İstanbul Avrupa yakası dersek
Hani bu bizim çevrede olursa zaten biz de götürürüz. Gelecek olan arkadaşlar varsa onlar da aynı şekilde.
Yapacaklar şey bu videonun altına yorum yapacaklar.
Evet.
Yani kuş, yani ben katılıyorum desinler. Yani yorum olarak.
Çekilişte varım.
Yani ben katılıyorum desin.
Tamam. Mesela.
Ya da çekilişte varım desin, o daha iyi olur.
Tamam.
İşte o yorumlardan sonra şey yapacağız işte o yorum yazanlara, kuşlara talip olanlara isimlerini bir kağıda yazacağız.
Tamam.
Ya da şu anda tam aklımda yok. Bir anda oldu zaten.
Tamam.
Düşünüyordum bugün öyle.
Oğlum bize zarar edecek şeyler niye yapıyorsun ya? Allah bela vermesin. Mezata satacak kuşlarımız...
Zarar edilmez. Paylaştıkça çoğalırız abi. Sıkıntı yok.
Oğlum biz eşeli şeyimiz, organizmayız biz. Bir şey değiliz ki ya.
Ya çok şükür çoğalıyor abi. Sıkıntı yok onun.
Tamam, kümesi <laughs> yumurtalar çoğalıyor. Evet.
Çekilişe katılıyorum yazsınlar. Onları kağıda yazacağız. Kağıttan da sallayacağız. Buradan işte evet.
Canlı yayında, kameranın önünde.
Ondan sonra kağıdı açacağız. Kime çıktıysa o arkadaş.
O da hem müsaitse istiyorsa
O da o dört kuştan hangisini istiyorsa derse ki ben erkek posta istiyorum.
gelecek, alacak veyahut da
İşte öbür arka tepe döne istiyorum. Yahut da o döne kırmasını istiyorum falan. Onlardan birini seçecek. Biz o kuşu onu teslim edeceğiz.
tamam olabilir.
Yani bu kadar. Başka da bir şeyimiz yok.
Veyahut da ne diyebilirler? Alın şu kuşu şu adrese gönderin. Mesela ben gelemiyorum, şu adrese gönderin.
Ya öyle bir ihtimal olabilirse ne ala.
Der.
Şu anda Şükrü abim de yok. Sen de çalışıyorsun. Ben de çalışıyorum. Zaten boşa kalamıyoruz. Çatıya bile zor bakıyoruz.
Tamam canım. Yani herkes iyi kötü çalışıyor sonuçta. Çekilişi kazananlar da illaki çalışacaktır bir yerde.
İşte yakın olursa ben hani bir şekilde yani onun için diyorum.
Bir şekilde akşam götürür. Niye ben de otogardan aldığımız yerden.
Yok işte oralar biraz sıkıntılı. O işte abone sayılarımız arttığı zaman zaten il dışına da gönderme ihtimalimiz.
Ha tamam olur.
Şu anda biz YouTube'dan bir gelir kazanmıyoruz. Millet hani çekilişini yapıyor, kuş hediyesini yapıyor, bir ton şeyini yapıyor. Biz daha YouTube'dan daha kuruş para almamışız.
Tamam olsun, cebimizden gitsin.
Biz bu şekildeyken sadece bu şekildeyken hani paylaş.
Çok mu para gider ya? Karşı ödemeli oğlum, fakirliğimizi belli etme ya. <laughs> Bakarız bak.
Ya ne karşı taraf için ne bizim için. İleride işte
Olabilir. Ya bir çekiliş yapalım o zaman. Bakalım neler çıkıyor.
YouTube'da büyüdükçe işte para geldikçe zaten bu karşı ödemeli falan diye düşünme de yok. Ödemesini de biz yaparız. Kuşlarını da hediye ederiz arkadaşlar.
Kuşla da biz götürürüz. Gittiğimiz kişinin de mangal yeriz.
Yok o kadar ne abartma.
Ha.
Mangal etini sen götürüyorsan tamam.
Ben mangalı götürürüm, o eti alsın.
Yok.
Hani çekilişte postayı kazananlara kuşu biz götürüyoruz ama gittiğimizde de mangal bekliyoruz.
Çekilişi
Kuzu çevirme. Kimdi? Halil İbrahim abim ne? Birisi bana diyor ki Fikret de kuzu çevirme yer, başka bir şey yemezdi. Ben Sercan mıydı? Halil İbrahim abim neydi? Sen diyor hep diyor Serhat gelse diyor kuzu çevirme yaparsın diyor. Ulan kuzuyu bulsam kendim yemem, ben Serhat'a niye vereyim ya?
o kadar.
<laughs> Allah gönlüne bir etsin.
Neyse abi. Videomuz uzun oldu mu can sıkılıyor. Sercan Apak abimiz de laf ediyor zaten. Çok uzun oldu diyor. 3 gündür bitiremedim diyor. <laughs> Daha da şey yapmayalım.
Olsun, olsun, olsun.
Dediğimiz gibi kanal büyüdükçe kuşlar da çoğalacak. Kuşlar çoğaldıkça
Kanal büyüdükçe demem de arkadaşlarımız, hani kuşçu kardeşlerimizin birlikteliği büyürse, çoğalırsak, çok çoğalırsak, aynı şey biliyorum ben de.
işte aynı şey.
Ben değişik bir figür katayım dedim yani.
Yani şu anda zaten burada biz kendi kümesimizi düzeltmeye başlıyoruz daha yeni yeni. Elemelerimiz daha devam edecek zaten. Elendikçe zaten kuşlar güzelleştikçe bu sefer çekiliş yaptığımız zaman zaten ister istemez güzel kuşlar sunulacak çekilişte.
Tamam, hayırlısı olsun o zaman.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz.
Abone olmayı, <laughs> en önemlisi abone.
Like atmayı, abone olmayı, arkadaşlarınıza abone ettirmeyi. Silah zoruyla olur, para zoruyla olur. İnsanları bu kanalı, hatta insanlara şey diyeyim mesela ben şey yapıyorum.
Evet.
Abi diyorum bir postacıyım ya. Seyirci bitti mi şu an?
Telefonun şarjı bitti. <laughs> Hayır.
Ha, bitti demiyorum. Bir telefon açmam lazım diyorum. Ellerinden telefonu aldığımda rehber değil de ben direkt YouTube'a giriyorum. Olanlara bakıyorum. Varsa zaten direkt YouTube'dan arama motorundan Şükrü Yakar, Tüntaş Tüntaş kanalına girip birer tane abone oluyorum. Ve şeyden çıkıyorum. Sonra bana dönüyorlar zaten. Ya arkadaş sen 2 dakika telefonu aldın. Kimi aradın, kimseyi aramadın. Daha sonra görüyorlar zaten. Ben durumu anlatıyorum. Tuncay Tüntaş kanalının neden yayın yaptığını anlatıyorum. Neden izlenmesi gerektiğini anlatıyorum. Bizim kanalda aynı şekilde kuş sevdalısı olduğumuzu anlatıyorum. Yemek yerken uyuduğu saatlerde videoyu açıp bırakın. Kendi kendine çalışsın diyorum.
<laughs> Yok.
Hani izlemeyiz diyenler de var. Hani hakikaten kuşu değer vermeyen de var. Bizim gibi gece gündüz başında bekleyen de var. Kafasına yumurta kıran da var. Küp yapan da var. Serhat
Kafamda yumurta kırıldı zaten. O da tutulmadı pek.
kafanı o ses olayından bence sesimiz çıkmadı.
O da var.
İnsanlar uzun uzun dinleyemedi. Kulağına sokması gerekti telefonları. Bir dahakine daha iyi yapacağız inşallah. <laughs>
Oynamak istemiyorum ama neyse.
Bakacağız.
İyi, videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Dediğimiz gibi abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayalım.
Like'ınız bol olsun, cebiniz parayla dolsun, buzdolabınız etle dolsun. Serhatların evi gibi.
Hepiniz Allah'a emanetsiniz.